Soner Canko, Bankalar Arası Kart Merkezi Genel Müdürüyüm. Ama aynı zamanda dijital C E O, nakitsiz abi, modern kahraman olarak da biliniyorum.
Haluk Karabatak, Philips Türkiye C E O'suyum.
Akış sizce nedir? Akış bana göre hayatın kendisine kendimizi bırakmak, planlamadan, programlamadan keyif alarak yaşamak.
Akış bana göre hayatın kendi dini, kendi döngüsü içine ki içinde kendinizi adapte edebilmek. Kendinizi ona uyarlayabilmek.
İlk defa bir TEGEP organizasyonuna katılıyorum. Gerçekten beklediğimden daha büyük bir ilgi, beklediğimden daha organize bir, e, endüstri görüyorum. E, demek ki insan kaynakları alanında, eğitim ve gelişim alanında aslında bizim bilmediğimiz derya deniz bir konu varmış.
Ee, çok başarılı buldum. Ee, profesyonel buldum. Ee, ve gerçekten de e, ilgiyi beklediğimden çok daha yüksek gördüm. O yüzden herkesi kutluyorum.
Geleceğin en büyük yetkinliği merak etmek. Eğer bir birey merak etmezse geleceğe kendisini hazırlaması mümkün değil. Merak ederse yapamayacağı, önünde de engel olabilecek hiçbir şey yine mümkün değil.
Hız, e, adaptasyon yeteneği e, ve e, güçlü iletişim.